Beynimiz nöron adı verilen milyonlarca hücreden oluşmaktadır. Bu hücreler kimyasal aracılar yoluyla birbirleriyle iletişim halinde bulunur. Nöbet dediğimiz durumlarda beyinde anormal aşırı aktiviteler meydana gelir ve bunun sonucunda vücudumuzda anormal hareketler, duyular veya hisler ortaya çıkmaktadır. Epilepsi ise tekrarlayan nöbetlerle karakterize bir hastalıktır. Epilepsi beynin en sık görülen hastalığı olarak kabul edilmektedir. Her yaşta görülebilmekte ve tanısı klinik ve nörofizyolojik araştırmalarla yani E E G, M R gibi yöntemlerle yapılmaktadır. Dünya genelinde yaklaşık altmış beş milyon kişinin, Türkiye'de ise yedi yüz elli bin kişinin epilepsi hastası olduğu tahmin edilmektedir. Epilepsinin ilk basamak tedavisinde genellikle tercih edilen ilaç tedavileridir, antiepileptik dediğimiz. Ancak bunlar üçte bir hastada nöbetlerin kontrol altına alınmasında etkili olamamaktadır. Nöbet tipine uygun olarak seçilmiş, tolere edilebilir yani çocuğun uygulayabildiği dozda kullanılmış iki ilaca rağmen nöbetlerin devam ettiği epilepsilere biz ilaca dirençli epilepsi demekteyiz. Eğer ilk iki ilaç tedavisi başarısız olursa diğer denemelerde nöbetlerin kontrol altına alınma şansı yüzde beşin altına düşmektedir. Uluslararası rehberlere göre iki antiepileptik ilaç almasına rağmen nöbetleri kontrol edilemeyen çocuklar dirençli epilepsi tanısı almaktadır. Çocukluk çağına baktığımızda dirençli epilepsi hastası sayısının elli beş bin olduğunu söyleyebiliriz. Dirençli epilepsisi olan çocuklarda eğer cerrahi olarak çıkarılabilecek bir lezyon yoksa, diğer bir deyimle çocuğun cerrahi şansı yoksa ilaç dışı tedaviler düşünülmelidir. İlaç dışı tedaviler dediğimiz zaman ketojenik diyet ve epilepsi pili tedavileri aklımıza gelmelidir. Ketojenik diyet tedavisi ilaç dışı tedavilerden birisidir. Dirençli epilepsi tedavisinde etkili bir yaklaşım olan ketojenik diyet tedavisi uygulanması düşünülmelidir.